Hepinize merhaba arkadaşlar, arkadaşlar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Orçun'un kutularını açıyoruz. Mal mal para harcayacağız. Hazır mısınız? Evet. Birinci para harcama zamanı. Boom. Bunu alacağım. Bir de bunu alacağım. Gerizekalının parası bitsin. Ha. Hatta buldum. Leon nerede? Leon. Leon'la da bir el oynayacağım. Hazır mısınız? Girdim. Leon'u ilk defa oynuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ta arkadaşlar. Evet arkadaşlar arkadaşlar. Ananı ananı. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Şşş, şşş. Bir şey olmadı, bir şey olmadı, bir şey olmadı. Sadece eksi altı aldım. Bir şey olmadı, bir şey olmadı, bir şey olmadı. Hehehe. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Evet arkadaşlar, arkadaşlar bugün Orçun bize bir mesaj gönderdi. Önce onu size dinleteceğim.
<laughs> Çınar, iyi ki Leon'la oynamışsın.
İnşallah duyarsınız.
Başka karakterlerle girme kanka. beş yüz elli kupa üstündekiler, ay beş yüz elli olan karakterlerimle girme. Çünkü beş yüz elli karakterleri e, ellemeyeceğim. Kalacak hepsi. Hepsi bütün karakterlerimi beş yüz elli yapmak istiyorum. Lütfen oynama beş yüz ellilik karakterlerimle.
Evet duydunuz. Şimdi beş yüz elli karakterlerle oynamaya gidiyorum. Ama bunu kayıt ala- altına alamam, yoksa Orçun beni döver. Hadi ben oynayacağım, geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi Orçun hesaptan oynuyorum. Ha, oyunun ortasında girdim. Ha, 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 ha. <laughs> Koş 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 koş. Vur onları. Adamsın. Hayır hayır. Evet, Orçun mesaj attı. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar gol atıyoruz. Hayır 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 hayır, hayır. Bu olmaz, bu olmaz. Tam gole gidiyorduk, Orçun olmaz, hayır. Ben daha iyi oynuyorum senden. <laughs> Evet arkadaşlar. Hayır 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 hayır. hayır. Bu olmaz, bu olmaz, bu olmaz. Bak bak Orçun yüzünden gol yiyeceğiz. Hepsi Orçun yüzünden. Hop. Al. <gasps> Allah'tan bir var. Lan hoş, ben oynuyorum işte. Ben daha iyi oynuyorum, sen çık.
Vallahi komik ya.
Ananı kim?
Kapansa para nasıl gidecek? Parası nasıl yaşayacak orada?
Bibi. Bibi ne yapıyorsun? Bibi. Evet evet arkadaşlar evet. Biraz daha kupa düştük, no problem. Sıkıntı yok, Orçun bir şey demiyor. Kaç kupa düştük? Eksi altı. Bravo team. Eksi on iki yedik. Tamam, iyi geceler arkadaşlar.